Sen bozuk kabak bana vermeyelim, ben de çöpe atmayayım. Gittim çöpten topladım, poşete koydum götürdüm ha. Dedi valla paran alırsan kabak vermiyor. Bir tane aldım kucağıma, dedim bunu da böyle götüreyim. Dedim hayra verirsen. Dedim vallahi kabak ya kesersen ya da böyle bütün götüreyim. Diye ablam, diye şimdi kabak sağtır, kesik değil. Kestiği zaman sen nerede bilsen içinde ne var? Dedim sen konuşma, sen kenarda dur. Dedim kabak kesilmişse, kabak bozuksa niye müşterilere vereyim? Kilosu 5 milyon. Yine konuşuyor, dedim sen konuşma orada. Söyledim mi söyleyeyim. Kabak kucağımdadır. Diye git bir daha bu dükkana gelme. Bu yolda da geçme. Dedim sen ne demek istiyorsun? Dedim sen orada ne değilsen? Cam xwenda kira. Migo sen kim oluyorsun ki? Kim oluyorsun ki bana değilse bu yolda geçme. Senin baban tapusu olmuş bu yola. Sen değilsen bu caddede geçmeyeceksin. Dedim giderim. Sen de çöpe gibi bakarsan. Ben vallahi hem suçlu hem güçlü. Hem bozuk kabağı verir halka millete. 25 milyonu alın kilosu 5 milyonda. Hem de konuşuyorlar.